Selamünaleyküm arkadaşlar. Batarya ucu nasıl tamir edilir? Onu size göstereceğim. Batarya ucumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çatlamış burası. Bunun değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun için eski batarya parçasını kullanacağız arkadaşlar. Bu batarya ucumuzu bu şekilde açtık. Evet. Eski batarya ucumuzu da açalım. Ve bu eskimiş arkadaşlar. Şu yenisini takalım. Daha iyi olacak. Ve batarya ucumuza yerleştirip tam ortalı bir şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, batarya ucumuzu da sıktık. İyice sıkalım. Batarya ucumuz hazır arkadaşlar. Ve musluğumuzun ucuna takıyoruz. İyice sıkalım arkadaşlar. Ve suyumuzu açalım. Evet. Hiç su sızdırmıyor kenarlardan. Videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun arkadaşlar.